Kentin içinden geçen Sarıçay'da yağışlar nedeniyle su seviyesi iyice yükseldi. Derenin Cuma Pazarı kısmındaki köprünün altında otlayan iki attan biri su içmeye çalışırken dereye düştü.
Hadi herkes birlikte yüklenin. Hadi.
Çevrede olayı gören vatandaşlar polis ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Vatandaşlar köprü ve çayın kenarında olanları gözlerken at sürüklenerek iki kayığın arasına sıkıştı. Çevreden bir vatandaş atın boynuna ip bağlayarak atı kayıkların arasından çıkardı.
Çekme, çekme bir dakika. Biraz boşluk ver abi. Çıksın önce bu. Biraz daha çekmem de çekme bak. Tahtaya sıkışıp ayağı kırılır.
Daha sonra vatandaşların yardımıyla at çekilerek dışarı çıkartıldı. Bir süre suyun içinde kalan atın soğuktan titrediği gözlendi. Çıkarılan at tekrar otlaması için çevreye bırakıldı.
Hadi. Hadi. Çek, çek, çek. Abi boyundan da boyundan boyundan boyundan.